Bisiklet rehberliği bulunduğunuz ilçede bisiklet konusunda yol gösterici, teknik destek, güvenlik, konaklama, yeme içme, lojistik, bilgi ve birikim hizmeti sunmaktadır. Halen uygulanan Warm Showers sisteminde ücretsiz yapılan konaklama ve rehberlik hizmetleri bizim sistemimizde ise ücretlidir. Türkiye'de Warm Showers sistemine üye olan bisikletçiler oldukça fazladır. Warm Showers üyeleri özellikle Avrupa'dan gelen misafirlere ücretsiz hizmetler sunuyor. Ve nedense bizim bisikletçilerde bir Avrupa hayranlığı var. Bu üyeler nedense Türk bisiklet gezginlerine bu kadar yardımsever olamıyor. Warm Showers üzerinden mesaj gönderen Türk olunca cevap bile vermeyi gerek görmüyorlar. Aynı taraftan bir Türk bisiklet gezgini Avrupa'ya gittiğinde Warm Showers üyeleri tarafından kabul edilmiyor. Oysa ki Avrupalı'nın avro para değeri bizim paramızdan çok fazla ve ülkemizden alacakları konaklama, yeme içme ve diğer hizmetler onların ülkesine kıyasla fazlasıyla ucuz. Bir diğer taraftan ücretsiz kayıt olunabilen Warm Showers'a üye olan ve Avrupalı bisiklet gezginlerini davet eden birçok kişinin de pek de güvenilir olmadığı görüldü. Avrupalı bisiklet gezginleri Warm Showers üyelerinden asıl beklentilerinin bedava konaklama için değil, gerçekten bisiklet gezginlerinin ihtiyaçlarını anlayabilecek ve gerekli desteği sunabilecek kişileri bulmak için kullandıklarını söylüyorlar. Bisiklet inisiyatifi, bisiklet rehberliği olarak uyguladığımız sistemde ister Avrupalı, ister Asyalı, Afrikalı ve özellikle Türk yerli bisiklet gezginlerini misafir etme, konaklama, teknik destek, lojistik ve güvenlik sağlama hizmetleri veriyoruz.